Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ördek. Soyadım İlpo. altı yaşındayım. yedi yaşıma git. Ay evet doğru. yedi yaşım. Denişi beni geçti. Yani konuşan denişi filmler. Ben de ben de yüzen ördek filmleri. Y- y- süper kahraman yazmak isterseniz tüm filmler çıkar. Ya da yüzen ördek yazmak isterseniz ördekler çıkar. Şimdi ben de size yarışma arabasını göstereceğim ve ben büyüyünce bu benim hayatım olmuş. O yüzden de ben böyle karar verdim. Yarışma arabasını çok seviyorum ben ve yüzmeyi çok seviyorum. O yüzden bana yüzen ördek filmleri koydular. Bakın arkadaşlarım, canım benim arkadaşlarım. Maske takmayı, maske takmadan dışarı çıkmayın. Olur mu? Filmler yapabilirsiniz. YouTube'a çıkmak filmleri. Biz böyle yapıyoruz. YouTube'a çıkmak filmleri yapıyoruz. Ama öğretmenim bu şeyi karar vermiş. Biz YouTube'a çıkmak. Çünkü biz süper kahramanız. Bak bu bir tane elimdeki oyuncak kutusu gibi. Ama ben de bir tane düşündüm gibi olsun. İşte de ben de böyle bir şey düşündüm. Bay bay. Yani ben böyle bir şey düşündüm. Böyle bir bir tane. Ben de yeşili seviyorum.
Zehra
O yüzden yeşil yeşil.
Zehra Ördeğin hayatı.
Ama daha hayatın değilsin büyüyünce. Yani on yaşına girince.
What?
Hadi bay bay.
Badia.